Merhaba arkadaşlar. Bir önceki bölümde felsefenin ne olduğundan bahsettik. Felsefe aslında herkesin kafasında bir yerlerde bulunan ama çoğu zaman fark etmediğimiz bir şey olduğunu söylemeye çalıştık. Şimdi ise biraz daha derinlere inip felsefenin tarihsel yolculuğuna göz atacağız. Felsefe sadece bugünden değil, binlerce yıl öncesinden gelen bir düşünce geleneği. Bu bölümde felsefenin tarihsel bağlamını ve en önemli akımlarını inceleyeceğiz. O zaman hazırsanız tarih sahnesine sizleri alalım. Felsefe milattan önce 6. yüzyılda Yunan'da doğmuş bir düşünce biçimidir. İlk filozoflar dünyayı anlamaya ve her şeyin kökenini araştırmaya başladılar. Amaçları evrenin nedenlerini bulmak ve her şeyin gerisindeki temel ilkelerini anlamaktı. Birçok farklı filozof farklı sorulara farklı cevaplar verdi ve zamanla felsefi akımlar oluştu. Felsefede zaman içinde bir sürü akım ortaya çıktı dedik ya. Şimdi bunlardan en önemlilerinden birkaç tanesini kısaca inceleyelim. Skolastik düşünce ve sofistlerden ayrılma. Sokratik düşünce burada önemli tabii. Sokrat felsefeyi halk arasında tartışmalarla yapmaya başlamıştı. Sofistler bilginin göreceli olduğunu söylerken Sokrates mutlak doğruları bulmaya çalışıyordu. Bilgelik nedir sorusuna cevap arayan Sokrates, insanlara sorular sorarak onların doğruyu bulmalarını sağlamaya çalışıyordu. Sokrates, sofistlerle çok ilginç bir ilişki içindeydi. Sofistler insanlara bilgi öğretmek için para alıyorlardı ve onlar için bilgi çoğunlukla kişisel görüşlerden ibaretti. Yani doğru nedir sorusuna her bir kişinin kendi perspektifinden cevap verebilir olduğunu söylüyorlardı. Ama Sokrates buna karşı çıkıyordu. O doğruyu bulmanın yalnızca kişisel görüşlerden değil, evrensel bir doğruluktan geçtiğini savunuyordu. Bir gün Sokrates, Atina'da bir sofist olan Protagoras ile karşılaştı. Protagoras, insan her şeyin ölçüsüdür diyordu. Yani her şeyin doğru ya da yanlış olduğunu belirleyen insanın kendisiydi. Sokrates bu görüşe karşı çıkmak için hemen bir soru yöneltti. Peki bir insanın inancı başka bir insanın inancına zarar veriyorsa hangisi doğru olur diye sordu. Protagoras bu soruya net bir cevap veremedi. Çünkü sofistler doğruya dair mutlak bir ölçüt kabul etmiyorlardı. Herkesin görüşü birbirine eşitti. İşte tam burada Sokrates'in farkı ortaya çıkıyor. O evrensel bir doğru olduğunu savunuyordu ve buna ulaşmanın tek yolunun derinlemesine sorgulama yaparak doğruyu bulmak olduğunu düşünüyordu. Sokrates yöntem dediğimiz şey de tam olarak bu.
Bunu öğretmenler de kullanıyor. Bunu araştırmacılar da kullanıyor. İnsanları doğruyu kendi kendilerine bulmaları için sorularla yönlendirmektir işte bu. Herkesin doğruyu bulabileceğini ama bunun sadece derinlemesine bir düşünme süreciyle olabileceğini savunuyordu Sokrates. Bu yüzden sofistlerle yolları ayrıldı. Sokrates, bilgeliğin başlangıcı ne bilmediğini bilmektir diyerek insanları doğruyu aramaya ve kendilerini sorgulamaya davet ediyordu. O sadece bilgiyi vermekle kalmıyordu ki. Aynı zamanda insanlara düşünmeyi öğretmeye çalışıyordu. Sofistler ise bilgiye daha pragmatik, kişisel bir yaklaşım getiriyorlardı. Bu yüzden Sokrates ve sofistler arasındaki bu ayrım felsefede önemli bir kırılma noktasıdır. Platon ve Aristoteles. Platon dünyadaki her şeyin bir ideal formu olduğuna inanıyordu. Onun felsefesi bugüne kadar pek çok düşünür tarafından tartışıldı. Aristoteles ise doğrudan gözlemlerle gerçekleştiği anlamaya çalışıyordu. Aristoteles'in mantık anlayışı ise felsefeye büyük katkılar sundu. Gelin bu ikilinin bir diyaloğunu kulak kabartalım. Aristoteles, sana bir soru soracağım. Beni dikkatle dinle. Bildiğimiz her şeyin bir ideal formu vardır, değil mi? Mesela buradaki bu masa. Buradaki masa gerçek mi? Gerçekten masa mıdır? <laughs> Elbette bu bir masa. Üzerinde kitaplar var. Bende bir bardak var. Ama bu masa tam anlamıyla masa mıdır? Bir masa olmak için tek bir biçime mi sahip olmalıdır? Bence gerçek olan buradaki masanın kendisidir. Yani gözlemlerle gördüğümüz ve deneyimlediğimiz şeydir. Aristo, işte bu nokta tam olarak bizim farkımızı ortaya koyuyor. Sen sadece bu dünyada gördüğümüz şeylere bakıyorsun. Ama bu nesneler sadece ideallerin gerçek formlarının gölgeleridir. Benim söylediğim her şeyin bir ideal formu olduğudur. Mesela bir masa, masa kavramının bir yansımasıdır. Ama gerçek masa onun mükemmel değişmeyen formudur. Ne var ki biz o formu göremeyiz. Ama senin ideal formlarının ne olduğu nasıl bileceğiz Platon? Biz yalnızca gördüğümüz, dokunduğumuz şeyleri biliriz. Bir şeyin gerçekliğini anlamak için onu gözlemlemeli ve incelemeliyiz. Gerçek buradadır, etrafımızdadır. Fakat senin söz konusu ettiğin ideal formlar belki de sadece birer soyut düşünceden ibarettir. Gerçek olan bu dünyadır, evrendir.
Ah Aristo, ama işte burada senin sınırlı bakış açını görüyorum. Sen gördüğün her şeyin yalnızca fiziksel haline odaklanıyorsun kardeşim. Ama mesele güzellik kavramı. Bir çiçek güzeldir, evet, ama bir başka çiçek de güzel olabilir. O zaman güzellik kendini farklı şekillerde gösteriyor demek ki. O zaman güzellik çiçeklerden bağımsız, tek bir ideal form olmalı. Bu form gerçek güzelliktir işte. Bizim gördüğümüz çiçek ise sadece bu idealin bir yansımasıdır. Ama o zaman biz nasıl bileceğiz neyin güzel olduğunu Platon? Farklı insanlar farklı şeyleri güzel bulmaz mı? Güzellik insanlar ve kültürler arasındaki farklılıkla şekillenmiyor mu? O yüzden ideal bir formu aramak yerine dünyayı, insanları ve doğayı gözlemleyip bu gözlemlerle anlamaya çalışmalıyız. Gerçek güzellik doğada, insanların algısında ve deneyimlerinde bulunur. Aristo, sen gözlemlerle gerçekliği anladığını söylüyorsun. Ama ben diyorum ki gözlemler seni yanıltabilir. Gerçeklik somut dünyadan çok daha öte bir şey. Örneğin bir matematiksel kavram. O ne bir çiçek ne de bir masa gibidir. Ama kesin ve değişmez bir gerçekliktir işte. O yüzden her şeyin en mükemmel hali ideal formlarda yaşar. <laughs> Platon, bunu kabul ediyorum. Ama yine de ben somut olanı ve gözlemlerle elde edilen bilgiyi daha değerli buluyorum. Çünkü insanlar ne kadar soyut düşünebilse de sonuçta yaşamları somut dünyadan geçiyor. Aristo, evet, belki de birbirimizin dünyalarına bakış açımız farklı. Ama unutmamalıyız ki birbirini doğruyu bulabilmesi için yalnızca fiziksel dünyayı gözlemlemesi yeterli değildir. Gerçek her zaman bir adım ötededir. Görülmeyen bir yerdedir. Peki Platon, belki de her ikisi de doğru. Ama benim için dünyayı gözlemlemek ve bu gözlemlerle anlamaya çalışmak çok daha somut bir yaklaşımdır. İşte Platon ve Aristoteles arasındaki bu felsefi fark, insanlık tarihindeki büyük bir tartışmanın temelini oluşturdu. Platon, ideaların ve soyut düşüncelerin gücüne inanırken Aristoteles gözlemler ve deneyimlerle dünyayı anlamaya çalışıyordu. İkisi de önemli felsefi düşünürlerdi. Ancak yaklaşımları tamamen farklıydı. Bu ayrım yüzyıllar boyunca felsefe dünyasında büyük etkiler yarattı ve her iki görüş de bugün hala pek çok düşünür tarafından tartışılmaktadır.
Orta Çağ felsefesi ve skolastik düşünce. Bir diğer akımımız. Hristiyanlıkta bileşen felsefe, Orta Çağ'da skolastik felsefe olarak şekillendi. Thomas Aquinas, Tanrı'nın varlığı ile ilgili argümanlar geliştirdi. Bu dönemde felsefe daha çok dini inançlarla iç içe geçmişti. Bir Orta Çağ manastırında düşünün. Karanlık odalar ve taş duvarlar arasında iki düşünür bir araya gelirler. Hava serindir. Odanın köşesinde mum yanmaktadır. Manastırın penceresinden zayıf bir ışık sızmakta, ancak dışarıda gece çoktan çökmüştür. Dışarıda rüzgar ağaçları savurur. Yavaşça bir kitap açar Thomas. Birçok yıl boyunca Tanrı'nın varlığını kanıtlamak için pek çok argüman geliştirmiştir. Ancak hala aklımızın en derin köşelerine ulaşmakta zorlanıyoruz. Tanrı her şeyin nedeni, her şeyin yaratıcısıdır. Ama bir şey eksik, insan aklı. Tanrı'yı tamamen kavrayabilir mi? Albertus derin bir nefes alır ve düşünceli bir şekilde masanın üzerine yumruğunu koyar. Evet kardeşim Thomas, Tanrı'nın varlığı üzerine uzun yıllar düşündüm. Hristiyan inançları Tanrı'nın her şeyi yarattığını söylese de akıl ve inanç arasındaki bu gerilim bizi sıkıştırıyor. Fakat skolastik felsefe akıl ve inanç arasındaki bu uçurumu gidermeye çalıştı. Tanrı'nın varlığını mantık yoluyla da anlayabileceğimizi söylemiyor muyuz? Thomas kitabındaki notlara göz atarak evet. Thomas Aquinas'ın Beş Yolu kitabında Tanrı'nın varlığını savunduğum gibi. İlk yol hareketin ilk nedenine dayanıyor. Eğer her şeyin bir hareketi varsa o zaman bu hareketi başlatan bir ilk hareket edeni olmalı. Bu ilk hareket eden Tanrı'dır. Albertus düşünceli bir şekilde başını sallayarak ama bu ilk hareket eden Tanrı'nın varlığı sadece doğrudan gözlemlerle kanıtlanır. Tanrı gözlemlerle doğrudan algılayabileceğimiz bir varlık. O yüzden inancın ve aklın birleşmesi gerekir. Çünkü Tanrı'nın varlığını sadece mantıkla değil, kalp ve ruhla da hissedebiliriz. O yüzden skolastik düşünce inancı, filozofların aklıyla birleştirmeyi amaçladı. Bir an sessiz kalan Thomas, evet, bu işin sırrı burada. Skolastikler akıl ile inancı bir arada kullanarak her şeyin ilk nedenine ulaşmayı hedeflediler. Bu sebeple de Tanrı'nın varlığına dair yapılan mantıklı argümanlar o dönemdeki en güçlü savunmalardan biri haline geldi. Hatta Tanrı'nın varlığını mantıklı bir biçimde açıklamak, inançların daha sağlam temeller üzerine yükselmesini sağladı.
Alberdus gözlerini yukarıya doğru kaydırarak ama yine de bu insanın yalnızca Tanrı'yı anlamasıyla bitmiyor. Felsefe Tanrı'nın yaratmadığı bir şeyin olmadığını ve Tanrı'nın yüce amacını keşfetmeyi de içeriyor. Gerçek bilgiye ulaşmak Tanrı'nın insanlara verdiği akılla mümkündür. Akıl ve iman birbirini tamamlayan iki kuvvet gibidir. İşte Orta Çağ'da skolastik düşünürlerin yapmaya çalıştığı şey tam olarak buydu. Din ve felsefeyi birleştirerek Tanrı'nın varlığı, ahlaki doğrular ve evrenin anlamı üzerine derin tartışmalar yapmak. Tanrı'nın varlığı üzerine yapılan bu tür mantıklı argümanlar dönemin düşünürlerinin hayatını şekillendirdi. Felsefe sadece akıl yürütmekle kalmayıp aynı zamanda inançlarda bileşerek Orta Çağ'daki düşünce dünyasında güçlü bir yer edindi. Thomas Aquinas, Tanrı'nın varlığını kanıtlamak için kullandığı mantıklı sistemli argümanlarıyla bu dönemin en önemli felsefi figürlerinden biri olmayı başardı. Tarih ilerliyordu ve aydınlanma dönemiyle modern felsefe. Aydınlanma dönemiyle birlikte akıl ve bilim ön plana çıkmaya başladı. Descartes, düşünüyorum, o zaman varım diyerek insanın düşüncesinin gücünü vurgu yaptı. Kant, insan neyi bilebilir sorusuyla epistemolojinin sınırlarını tartıştı. Bir sabah 17. yüzyılın sonları bir bilim insanı yalnızca kendi düşüncelerine dayalı bir dünyada, bir odada tek başına oturuyor. Masasında yalnızca bir kitap ve bir mum. Dışarıda güneşin ilk ışıkları çimenlerin üzerine dans ediyor. Pencereden içeriye serin bir rüzgar giriyor. Bu adam akıl ve mantığın ön plana çıkacağı yeni bir çağın habercisi olan René Descartes'tir. Descartes düşünceli bir şekilde bir parça kağıt alır ve yazmaya başlar. Düşünüyorum, o zaman varım. Her şeyin şüpheye düştüğü bu dünyada varlığımı kesin bir biçimde bilebileceğim tek şey düşünce gücümdür. Peki gerçek nedir? Varlığımın kanıtı nedir? Bunu bir kez daha sorgulamam gerek. Bir an sessiz kalır ve sonra derin bir nefes alarak yazmaya devam eder. Zihnimde tüm dış dünyayı şüpheye düşürsem bile düşündüğümü ve şüphe ettiğimi fark edebiliyorum. Bu bana bir şey söylüyor. Ben varım. Çünkü bir insan şüphe edebilirse var olması gerekir. Bu her şeyin temelini atıyor.
Bir başka zaman, yıllar sonra bir filozof daha bir odada, günümüzden çok daha farklı bir zamanda ama aynı şekilde kendi düşüncelerini sorguluyor. Bu adam Immanuel Kant'tır. 18. yüzyılın sonlarıdır ve aydınlanma dönemi artık zirveye ulaşmıştır. Kant düşünceleri derinlemesine sorgularken bir gün dışarıya doğru yürüyüşe çıkar. Kant yavaşça yürürken düşündüğü soruları bir kağıda döker. Gerçek nedir? Bildiğimiz şeylerin gerçekliğine ne kadar güvenebiliriz? İnsan aklı dış dünyayı tamamen anlayabilir mi? Yoksa yalnızca kendi sınırlarıyla mı sınırlıdır? İnsan zihni her şeyi mi bilebilir? Bir süre daha Kant yürüdükten sonra durur ve derin bir nefes alır. Evreni anlamaya çalışırken sadece neyi biliyoruz sorusunu sormak yetmez. Aynı zamanda nasıl biliyoruz sorusunu da yanıt aramalıyız. Çünkü tüm bildiklerimiz zihnimiz tarafından şekillendirilen bir algıdan ibaret olabilir. Akıl doğruyu bulmamıza yardımcı olsa da onun sınırlarını da göz önünde bulundurmalıyız der. Bir an durur ve çevresindeki manzaraya bakar, sonra gülümseyerek der ki, İşte aydınlanma dönemi de bu demek. İnsan aklı evrenin gizemlerini çözmeye başladığında aynı zamanda bu aklın sınırlarını da sorgulamalıdır. Bilgi ve gerçeklik arasında insanın algısının ötesine geçemeyeceği sınırlar vardır. İşte aydınlanma dönemi akıl ve bilimin yükseldiği, insan düşüncesinin güç kazandığı bir dönemdi. René Descartes, düşünüyorum, o zaman varım diyerek aklın ve düşüncenin gücüne dair bir devrim yarattı. O düşünceyi her şeyin temeli olarak kabul etti ama yalnızca bununla da kalmadı. Şüphe etme ilkesini evrenin ve insanın gerçekliğine dair her şeyi sorgulama noktası haline getirdi. Düşüncenin gücü varlığın en temel kanıtıydı. Ve ardından Immanuel Kant geldi. Aydınlanma düşüncesini daha da ileriye taşıdı. İnsan neyi bilebilir sorusuyla bilginin sınırlarını sorguladı. Kant, insanların dünyayı algılama biçimlerinin dış dünyadaki gerçekliği ne kadar doğru bir şekilde yansıtabileceğini sorguladı. O, insan aklının evreni ne kadar bilebileceği konusunda büyük bir soru işareti bıraktı. Bir diğer düşünce akımımız varoluşçuluk ve Nietzsche. 19. yüzyılda Nietzsche, Tanrı öldü diyerek ahlaki ve dini sistemlerin sorgulanmasına yol açtı. Varoluşçuluk ise insanın özgürlüğü ve sorumluluğu üzerine odaklandı. Sartre, özgürlük nedir sorusuyla insanın varlık amacını sorguladı. Bir gece 19. yüzyılın sonları Avrupa'nın büyük bir şehrinde karanlık ve yağmurlu bir sokakta yalnızca bir adam yürüyor. Üzerinde koyu renkli bir palto, ayakları çamurlu. Adam gözlerini derin bir şekilde düşüncelere dalmış. Bu adam Friedrich Nietzsche'dir.
Nietzsche yavaşça yürürken yüksek sesle mırıldanır. Tanrı öldü, Tanrı öldü, Tanrı öldü ve insanlar bunun anlamını hala kavrayamıyorlar. Ahlak nasıl da zor bir dönemde. Ahlakın temeli çökmüş. Dinin gücü sarsılmış. Peki şimdi ne olacak? İnsanlar yaşamlarını anlamlı kılmak için neye tutunacaklar? Bir an durur, gökyüzüne bakar, fırtına şiddetlenir. Tanrı'yı öldürmemizle birlikte insanlığın geride bıraktığı moral pusula da kayboldu. Artık insanlar kendi değerlerini yaratmak zorunda. Peki bu değerler ne olacak? İnsan kendi yolunu bulabilir mi? Yoksa hiçliğin içinde kayıp mı olacak? Bir başka gün, bir kafede sabahın erken saatlerinde bir grup insan bir araya gelir. Bu grubun içinde Jean-Paul Sartre ve bir arkadaşı da vardır. Sartre elinde kahvesini yudumlar, gözlerini arkadaşının üzerine gezdirir ve birden konuşmaya başlar. Düşün dostum, biz varız ama var olmak ne demek? İnsan varlığını nasıl anlamlandırmalı? Özgürlük dediğimiz neyi kastediyoruz? İnsan özgür mü? Ya da hep bir kader mi var? Özgürlük mü? Bu ne demek Sartre? Gerçekten insan özgür mü? Toplumun kurallarına, geleneklerine uymak zorunda değil miyiz? Özgürlük demek nefsimize göre yaşamak demek değil mi? <laughs> Hayır dostum. Özgürlük toplumun sana dikte ettiği her şeyin dışında olmak demek. Bizler birer boş sayfayız. Yaşamın anlamını ancak bizler yaratabiliriz. Her bir eylemimiz bizim özgürlüğümüzü ve sorumluluğumuzu gösteriyor. Kimse bizi bu dünyada bir biçime sokamaz. Ama aynı zamanda bizler seçtiğimiz her şeyden de sorumluyuz. Ama ya sorumluluk, ya insanların bu kadar sorumluluk taşıyamayacağı bir özgürlükse o zaman nasıl başa çıkacağız Sartre? İşte mesele de bu ya. Sorun şu ki insanlar özgürlükten korkuyorlar. Çünkü özgür olmak seçim yapabilmek demek ama korkmamalılar. Özgürlük kendi yaşamını kurma cesaretine sahip olmayı gerektirir ve bu insanın varlık amacını bulma yolculuğudur. İşte Nietzsche ve Sartre gibi filozoflar insanın varlık amacını, özgürlüğünü ve sorumluluğunu sorguladılar. Nietzsche, Tanrı'nın ölümünü ilan ettiğinde modern dünyanın ahlaki temellerinin çökmüş olduğunu görüyordu.
Din ve ahlak gibi eski inanç sistemlerinin geçerliliğini yitirdiğini söyleyerek insanları kendi değerlerini yaratmaya davet etti. Fakat bu değerlerin ne olacağı hala büyük bir soru işareti. Sartre ise özgürlüğün yalnızca bir yük olduğunu ve insanın sorumluluğunun ne kadar ağır olduğunu savundu. İnsan seçimlerini yaparken mutlak bir özgürlüğe sahiptir. Ancak bu özgürlük aynı zamanda onu bütün dünyadaki insanlardan sorumlu kılıyordu. Ve diğer düşünce akımımız 20. yüzyılda postmodernizm. 20. yüzyılın sonlarına doğru postmodernizm akımı ortaya çıktı. Bu akım evrensel doğruların olmadığını, her şeyin öznel ve kültüre bağlı olduğunu savunuyordu. Derrida ve Foucault gibi filozoflar bu düşünceyi daha da ileriye taşıdı. Bir kütüphanenin derinliklerinde kitaplar arasında kaybolmuş bir adam düşünün. Elinde bir kitap tutuyor. Kitap bir zamanlar büyük bir kesinlikle yazılmış ama şimdi onun içinde kaybolmuş bir anlamı arayan bir insanın elinde. Kitap, Derrida ve Foucault'un düşüncelerini yazan bir derlemeden ibaret. Adam yavaşça kitabı okur. Kesin bir doğruluk yok mu? Hiç mi doğru yok? Her şey, her şey bana göre mi? Adam kitapta yazılanları okurken cümleler birer bulmaca gibi kafasını şekillendirir. Derrida'nın yapıların çöküşü ve Foucault'un güç ilişkileri hakkındaki düşünceleri kafasında yankılanıyordu. Derrida ve Foucault'un bir kafede köşesinde, derin bir sohbette, çevrelerinden tamamen soyutlanmış, sesli ve kararlı bir şekilde tartışırken hayal eder. Foucault masaya vurarak, toplum sadece kendi doğrularını kabul etmekle kalmıyor. Bu doğrular bizleri sınırlandırıyor. Ne zaman ne yapacağımızı, ne düşüneceğimiz belli. Fakat bunun farkında olmadan bu güç aslında bizi değil, o toplumsal yapılar içinde gizlenmiştir. Derrida gülümseyerek, <laughs> evet, bu doğrular kesindir. Tıpkı dilde olduğu gibi tek bir anlam vardır ve onu bulmalıyız. Ama asıl olan şu ki dilin yapısı bile doğruyu dayatmıyor. Her kelime çoklu anlamlar taşıyor. Bizim doğrularımız da bir şekilde bu dillerin çelişkileriyle ortaya çıkıyor. Düşüncelerimiz, anlamlar bize sadece dışarıdan dayatılan yapılar. Foucault ve biz bu yapılar içinde ne düşündüğümüzü tam olarak fark etmiyoruz. Yaşamımıza, tarihe, topluma dair gerçek dediğimiz her şey aslında sadece bir yapının parçası. Her şey öznel ve kültüre bağlı.
Hikaye bir anda değişir ve bir televizyon ekranı belirir çocuğun gözünün önünde. Aynı anda birden fazla kanal açılır. Ekranın her bir köşesinde farklı görüntüler vardır. Bir haber bülteni, bir televizyon dizisi, bir reklam, farklı sesler, farklı görseller, aynı anda her şey oluyormuş gibi. Kapatmak istesek de bir kanal başka bir kanalı engelliyor. Reklamlar başka reklamlarla savaşıyor. Her şey doğru, her şey yanlış, her şey aslında her şeyin parçası. Ama hangisi gerçek? İşte bu postmodernizmin tam da savunduğu bir düşüncedir. Evrensel doğrular yoktur. Her şey öznel ve toplumsal bağlama göre şekillenir. Foucault, gücün her şeyin arkasında gizli olduğunu ve bizim bu güç yapılarına hizmet ettiğimizi söylüyordu. Derrida ise dilin ve anlamın hiçbir zaman tamamen sabit olmadığını, her şeyin başka bir şeyle ilişkilendirebileceğini savunuyordu. Bir kelimenin anlamı her zaman başka bir kelimenin anlamı tarafından etkileniyordu. Peki, tüm bu akımlar ne anlama geliyor? Felsefe her dönemde insanların dünyaya ve kendilerini anlamak için sordukları soruları onların çağına uygun şekilde yanıtlamaya çalışmış bir düşünce biçimi. Günümüzde de felsefe hala bu soruları sormaya devam ediyor. Teknoloji, yapay zeka, etik, çevre sorunları vesaire vesaire. Tüm bu konular artık felsefenin içinde tartışılıyor. Yani felsefe sadece geçmişte kalmış bir şey değil. Bugün de bizim hayatımızı şekillendiren önemli bir alan oluşturuyor. Evet, felsefe bu kadar derin bir geçmişe ve çok fazla düşünce akımına sahip. Bir dahaki bölümde filozofların hayatlarını değinmeye çalışacağım. Şimdi ise bir soruyla kapanış yapalım. Sizce modern dünyada felsefe neden önemli? Cevaplarınızı yorumlarda bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.